Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şamandıralı takımdan bahsedip daha sonrasında nasıl yapıldığını göstereceğim. Şamandıralı sistem çoğumuzun balık hayatına ilk başladığında kullandığı sistemlerdir. Hani bulunduğu bölgede bulunan göletlerde kullandığı ya da uyarlayarak LRF sistemlerde kullandığı, denizde, gölde, her yerde kullanabildiğimiz bir sistem. Bunu farklı bir şekilde göstereceğim. Normalde ana bedene, şunu ben ana beden olarak düşünün. Bu makineden gelen ana bedenimiz olsun. Şöyle açısını tam ayarlayayım. Şimdi ana gelen bedene normalde şamandıramızı koyup altına bir tane ağırlık, daha sonrasında da tek iğne kullanacaksak eğer direkt buraya iğnemizi bağlayarak kullanabiliyoruz. Fakat ben kendi yaptığım sistemi göstereceğim. Benim yaptığım da normal şamandıra yine üstte olacak fakat iki tane stoperin arasında olacak. İşte önünde ve arkasında birer stoper. Bir tanesi çok aşağı düşmemesini sağlayacak alttaki. Yani alta inip de diğer takımları aşağıya karıştırmasın diye. Üstteki de derinlik ayarımız olacak. Bulunduğumuz meraya göre üstteki stoperi hareket ettirerek derinliğimizi arttırabileceğiz. Daha sonrasında şamandıranın altında şamandıranın ağırlığına göre bir kurşunumuz olacak. Şu an benim şamandıram 4 gramlık bir şamandıra. Ve kurşunum da ona uygun bir kurşun. Küçük, sıkıştırma bir kurşun. Bunu kullanacağım. Daha sonrasında ben burada bir farklılık yapıyorum arkadaşlar. Bundan da bahsedeyim. Şu an ben Rusya'dayım. Burada bulamadım. Hani gerek dil sıkıntısı, gerek navigasyonla alakalı problemler. Ve hani gittiğim mağazada yoktu. Şöyle normal fırdöndü alabildim. Bunu ben normalde klipsli fırdöndü kullanıyorum. Yani oltadan geleni bir tarafına bağlıyorum. Alttaki taraf burasının klips olduğunu düşünün. Burası boş kalıyor. Yani açık olduğu için. Diyelim ki meraya gittiniz. Küçük balık kullanacaksınız. Yani küçük balığı atacaksınız. İğnenizi ona göre küçük tutabilirsiniz. Hani gitmeden önce birkaç tane iğne hazırlıyorum ben normalde. Mesela şöyle şu şekilde iğneyi bağlayıp misinesinin ucunu boş bırakıyorum. Ya da iğneyi bağladıktan sonra buraya ucuna bir tane düğüm atıyorum. Kasa düğümü normal şöyle geçirilecek gibi. Bu şekilde hazır olarak tutuyorum. İğnem direkt koptuğu zaman klipsi açıp iğneyi direkt şu kasadan Direkt klipsi geçirdiğim zaman onu kullanabiliyorum. Hani hazır olarak kullanabilirsiniz. Ya da gittiniz büyük balık yok ama iğneniz çok büyük. Yani büyük balık için atmıştınız. Direkt o iğneyi çıkartıp klipsini açıp çıkartıp direkt küçük hazır bulunan bir iğneyi takıp direkt avınıza devam edebilirsiniz hiç, hiç vakit kaybetmeden. Ya da işte orada bulunan o an aktif olan balığın türüne göre direkt iğnenizi değiştirebilirsiniz. Dilerseniz yapımına geçelim. Anlatarak onu da yapayım. Şimdi bu benim makineden gelen ana bedenim. Buna ilk önce hemen bir tane stoper atıyorum. Şöyle geçirdim halkasından ve çektim. İlk stoperimi attım. Daha sonrasında şamandıramı geçiriyorum. Şamandıramı da geçirdim. Bu üstteki bizim maksimum derinliğimiz. Yani buradaki stoperi hareket ettirerek diyelim yukarıya doğru çektiğimde suya attığımda stoper gelecek. Altta ağırlık olduğu için ağırlık aşağı doğru gidecek. Ve stopere geldiğinde buraya dayanacak. Daha fazla aşağıya inemeyecek. Bunun altına bir tane daha stoper atıyorum. Şamandıramızın hemen altına. Şuradan stoper daha atalım. Çektim. Bu da aşağıya inmemesini sağlayacak. Yani şuradan şöyle görüyorsunuz. Buradan aşağıya inemiyor şamandıra. Bu yüzden aşağıdaki takımı da karıştıramaz. Yani iğneye falan dolanmasın diye, aşağıya çok karışmasın diye ben aşağıya da bir tane atıyorum. Şöyle ikisinin arasında şu an hareket alanı. Sonra bu biraz boşluk bırakıyorum. Şuraya kurşunumu, sıkıştırma kurşunumu koyacağım. Kurşunumu sıkıştırdım. Şöyle. Şimdi buradan aşağı inemiyor gördüğünüz gibi. Burada kalıyor. Kurşunuma gelmiyor. Şimdi buraya ben şu an elimde bu olduğu için bunu kullanacağım. Ama siz buraya daha önce de belirttiğim gibi klipsle fırdöndü kullanabilirsiniz. Daha sonrasında hemen yanınızda hazır iğne varsa misineye geçik, direkt onu geçirip hiç vakit kaybetmeden avınıza devam edebilirsiniz. Ben şimdi bunu takayım. Hani net olsun. Onun yerine temsili olsun. Şöyle tuttum. 1, 2, 3 kez çevirdim. Daha sonrasında halkadan geçirdim.
Islattım ve sıktım. Fazlasını hemen alıyorum. Şimdi buraya kadar tamam arkadaşlar. Buradan sonrası kullanacağınız yani hedef balığınıza göre iğne takmak. Yani şamandıralı sistemlere genelde hani halk arasındaki adıyla kargı da denilebilir. O oltalarda da çok kullanılır. Normal makaralı oltalarımızda da kullanabiliriz. LRF'ye de uyarlanabilir. Mesela buraya küçük bir iğne takıp attığınızda kefal yakalayabilirsiniz. Ya da sazan türleri, kızıl kanat. Sen şimdi bu sistemde mesela şamandıranın daha büyük olduğunu düşünürsek eğer ve buradan sonrasına çelik tel ekleyip normal bir iğne aldığımızda turnaya, yani baraj balıklarından bahsediyorum, tatlı turnaya da kullanabiliriz. Canlı yem salmak için. Ben şu an normal şu an bulunduğum bölgede Rusya'da Çaykovski'deyim. Benim şu an bulunduğum, kaldığım otelin yanında Kama Nehri. Oraya balığa gitmeyi düşünüyorum. Tabii gittiğimde onun videosu da gelecek. Orada da bu sistemi kullanacağım. Fakat olta bulamadığımız için normal şöyle bunu bir yere koyup birazcık misine boşandırıp o şekilde normal elle atarak, hani balık bizim için bir tutku. Hani fırsatımız var ise yapabiliyorsak, her yerde imkanımız varsa balığa gitmeye çalışıyoruz. Yediğimizden de değil, eğer zarar vermiyorsak, alırken hayvan telef olmuyorsa, çünkü bazen iğne çok derine gitmiş olabiliyor. Çoğu zaman tutsal yapıyoruz. Şimdi ben buraya tekrardan dönecek olursak normal bir tane iğne bağladım. Bunun da bağlanışını direkt hızlı yaptım ama videoda geçtim o kısmı. Hani çünkü herkesin düğümü farklı, daha sağlam atabilen vardır, daha farklı kullanan vardır. O detaya geçtim. Unutmayın arkadaşlar, hani ben birinden böyle gördüm, böyle bağlıyordu, ben de öyle bağlayacağım diye bir kural yok. En iyi düğüm sizin, yani en sağlam düğüm, en iyi düğüm sizin en iyi attığınız düğümdür. Hani o yüzden çok fazla aynısını yapmaya çalışmayın. Hani belirleyin kendinize bir, atıyorum bir tane iğne bağlama düğümü, işte bir tane fır döndü bağlama düğümü ya da daha farklı materyalleri bağlamak için farklı düğümler. Hani onun üzerinde bir daim elinizle alıştığı zaman en sağlam şekilde bağlarsınız. Buna dikkat edin. Şimdi ben normal iğnemi bağladım. Tek iğne bağladım. Şimdi bunu da Şöyle çok pay bırakmadan buraya fırdöndümün altına bağlıyorum. Şöyle sıktım. Fazlasını kesiyorum hemen. Şimdi arkadaşlar takım bu kadar. Yani kabaca anlatmak gerekirse bunu her yerde kullanabilirsiniz. Yani mesela gittiğiniz barajda ucuna bir solucan takarsınız ya da küçük mısır takarsınız ya da daha farklı kurt türleri takarsınız. Barajda kızıl kanat, sazan ya da daha farklı bulunduğunuz bölgede tür varsa onları yakalayabilirsiniz. Denize gittiğiniz zaman ise bununla boru kurdu, ekmek takarak işte ispari, kefal gibi balıkları avlayabilirsiniz. Hani her merada iş yapabilen bir balık. Mesela biz levrek avlarında özellikle canlı her zaman daha verimli olur. Hani canlı avlarında buraya mesela ekmek takıp kefale attığınızda tabii iğneyi biraz daha küçük tutarsınız. Çünkü kefalin ağzı küçüktür. Öyle büyük iğnelerle kefal yakalayamazsınız. Küçük iğneler tercih, yani sinek oltası, sinek iğnesi diye tabir ettiğimiz iğneler küçük iğnelerle olur. Mesela kefali yakalayıp daha sonrasında canlı yem olarak kullanacaksak eğer bu şekilde kullanıyoruz. Hani bir şamandıralı, altına bir tane tek iğne ya da isteğe bağlı olarak iki iğne. Ekmeğe de çok bastırmadan hani böyle normal suda dağılırmış gibi parça olarak taktığınızda daha faydalı olur. Çünkü unutmayın mesela Kıbrıs takımı diye tabir ettiğimiz yemlerde, yani o tür avlanmalarda büyük balıklar genelde yemin altında gezer. Yani küçükler yeme saldırır. Büyük balıklar parçalanan, yani ekmekten parçalanan o parçaları aşağıda toplar. Yani çok dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela Kıbrıs takımı kullananlar için şöyle de bir detay verebilirim. Normal Kıbrıs takımına ekmeği sardıktan sonra işte altta kalan iki tane iğneyi veya üç tane iğneyi boş bırakın. Onlara normal küçük ekmek parçaları takın. Hani onların size balık yakaladığını göreceksiniz. Çünkü o parçalar böyle dağılmış da ekmekten uzaklaşıyormuş gibi bir izlenim verir. Balıklar o parçaları daha kolay hedef olarak görür. Çünkü yukarıda ekmeğe saldıran bir kalabalık vardır. Onları daha rahat, daha kolay hedef olarak görür ve ekmeklere yönelirler. Bu yüzden Kıbrıs takımlarında alttaki 2 veya 3 iğneyi küçük normal ekmek takıp attığınızda daha iyi verim aldığınızı görebilirsiniz.
Takım bu. Kabaca anlatmak gerekirse üstte bir stoper, normal makineden gelen bedene. Arada şamandıra, altta bir stoper daha. Bu aşağıya çok düşmesin, karıştırmasın diye. Üstteki de derinlik ayarı için. Daha sonrasında bir tane normal kurşun şamandıranızın ağırlığına göre. Altta da ben bir tane normal klips var şu an ama ben buraya fırdöndülü pardon, normal fırdöndü var ama ben buraya klipsli fırdöndü kullanıyorum normal şartlarda. Şöyle takım hazır, iğneleri hazırlayıp bağlıyorum mesela gideceğim yere göre. Farklı tiplerde ve boyutlarda. Merada değiştirmem gerekirse direkt klipsi açıp kasadan, yani o misinin ucuna da kasa yapıyorum iğnenin arkasına. Kasa düğümü direkt klipsine takıp vakit kaybetmeden atıyorum. Hani çünkü oluyor, iğne kopuyor, kayaya takılıyor, taşa takılıyor. Barajın altında ne olduğunu bilmiyorsunuz. Dala takılıyor. Her yere takılabiliyor. O yüzden iğne kayıplarını göz önünde bulundurarak önceden birkaç tane iğne hazırlarsanız vakit kaybetmeden avınızı tamamlamanıza ya da daha faydalı olur sizler için. Önceden hazırlıklı bir şekilde gitmek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bununla ilgili sormak istediğiniz bir konu olursa yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Dediğim gibi bu takımın videosunu da yine avdaki performansını, çalışmasını da muhtemelen birkaç gün içinde aşağıdaki nehre gideceğim. Orada performansını da hep birlikte göreceğiz inşallah. Olur da güzel verim alırsak, yani av güzel sonuçlanırsa videosunu tekrardan kanala yükleyeceğim. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkürler. Hayırlı günler.